Artık son tavafımızı gerçekleştirdik. Artık Medine'ye gideceğim. Ufaktan umre nasıl yapılıyor? En kısa şekilde nasıl? Bir anlatayım. Bir fikir olsun sizin için de. Öncelikle bir mikat noktasına gitmeniz gerekiyor. Buralarda üç dört tane mikat noktası var yakın olarak. En yakını Tenim. Örneğin Tenim'e gittiğinizde ihramınızı giyiyorsunuz. Niyetinizi ediyorsunuz. Daha sonrasında iki rekat ihram namazını kılıyorsunuz. Ve daha sonra Kabe'ye geliyorsunuz. Kabe'ye geldikten sonra Hacer-i Esved'in hizasına geçiyorsunuz. Bismillah, Allah, Allahu Ekber diyerek niyetinizi ettikten sonra şafta başlıyorsunuz. Her şafta okunabilecek olan bazı zikirler var. Bilmiyorsanız genelde Türkçe dua ederek yapmanız veya bildiğiniz zikirlerden sırayla artık hangilerini biliyorsanız o şekilde derleyip toplamanız güzel olur sizin açınızdan. yedi şaft tamamladıktan sonra, yani tavafı bitirdikten sonra Makam İbrahim şurası. Şuranın arka tarafına doğru, yani şu kısma doğru gelip iki rekat tavaf namazı kılıyorsunuz. İhram namazında da tavaf namazında da aynı şekilde ilk rekatta Kafirun, diğer rekatta İhlas suresini okumanız sünnet, bu şekilde kılabilirsiniz. Daha sonrasında sayınızı yapıyorsunuz. Yani yedi sefer yapıyorsunuz. Yani Safa'dan Merve'ye bir sefer sayılıyor. Bir keresinde bir amcayı gördüm. Toplam yedi tur atmış. Yani yedi tur değil. Toplamda üç kere gidiyorsunuz. üç kere geliyorsunuz. Daha sonrasında Safa'dan Merve'ye bir kere daha gittiğinizde toplam yedi yapıyor. Bu şekilde daha sonra herhangi bir yere gidip veya otelinize geçip nerede kalıyorsanız artık saçınızı tıraş ediyorsunuz erkekler. Bayanlar ise yani bir parça kesmeleri yeterli. Yani ucundan kırıklar alıyorsunuz diyeyim yani o şekilde. Çok fazla kesmenize gerek yok bayanların. Erkeklerin tıraş olması sünnet. Bu şekilde ihramdan çıkmış oluyorsunuz. Toplamda tavaf şu önümdeki alanda yaparsanız ortalama on beş dakika sürecek. Sayda yirmi beş dakika yarım saat arası dersek toplam bir saat. Mikata git gel bir buçuk saat. Toplam bir umre yapmış oluyorsunuz bu şekilde. Yani biraz da aralarda vakit kaybetseniz toplamda iki saatte bir umre bitmiş oluyor. Bilginiz olsun, çok fazla uzun değil umre. Hac gibi uzun süren bir ibadet değil yani. Umre bu şekilde. Dilerseniz burada kaldığınız gün müddetince mikat noktalarına tekrardan gidip tekrardan ihrama girerek bu şekilde birkaç umre yapabilirsiniz. Ortalama insanlar dört beş umre yapıyor çünkü kolay, kısa sürüyor. Daha sonrasında gün geri kalanı ister ibadet edin, ister buralarda vakit geçirin. Bu şekilde artık bu son dakikalarımda artık ben de vedalaşıyorum. Aynı zamanda size de son dakika hem hizmetim geçmiş olsun hem kolaylık olsun. Eğer gelen giden olursa şu videoya bir kere bakıp da kısadan nasıl yapılıyor diye hatırlamış olur. Bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.